Günaydın. Lüleburgaz Belediye Başkanlığı Sürdürülebilir Kalkınma Vizyon Eylem Planı Hizmet Alım İşi ihalesini başlatıyorum. üç kişi davet edilmiş. EKAP'tan iki indiren var. E, dosyaları sırasıyla kontrol ediyoruz. Ar-Ge Danışmanlık A Ş, firmanın adı, adresi, ihale kayıt numarası, kurumumuzun adı, adresi, kapalı, kaşeli. İkinci firma E R N S T Young Kurumsal Finansman Danışmanlık A Ş. Firmanın adı, adresi, ihalenin adı, kayıt numarası, kurumumuzun adı, adresi, kaşeli, imzalı. Zarfları açıyorum. Ar-Ge Danışmanlık A Ş. İmza sirküsü, faaliyet belgesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler belgesi, kurumlar vergisi beyannamesi, Ticaret Sicil Gazetesi, Ar-Ge, Ar-Ge Danışmanlık A Ş'nin birim fiyat teklif mektubu iki yüz dört bin Türk Lirası. iki yüz dört bin Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetveli burada.
Geçici teminat mektubu sekiz bin T L, altı bin yüz yirmi lira yatırması gerekiyor. yedisine kadar geçerli olmak zorunda. Bakıyorum bir saniye. Evet, yedi yedi iki bin yirmiye kadar geçerli. Dursun, sıkıntı yok. İkinci firmamız E R N S T Young Kurumsal Finansman Danışman A Ş. Göstereyim. Vekaletname. Türkiye Cumhuriyeti. İmza sirküleri. Yine imza sirküleri. Ticaret sicil tasdiknamesi. Böyle zor bir dosya. Ticaret Sicil Gazetesi. Vergi levhası. Faaliyet belgesi. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler. E R N S T Young Kurumsal Finansman Danışmanlık A Ş'nin birim fiyat teklif mektubu üç yüz doksan bin Türk Lirası, üç yüz doksan bin Türk Lirası, birim fiyat teklif cetveli ekte. on bir bin yedi yüz lira geçici teminat yatırması gerekiyor. on beş bin T L yatırılmış. Süresi otuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihine kadar.
İkinci tekliflerin verilmesi için kırk beş dakika ara veriyoruz. Size de evrağınızı teslim edelim. Teşekkür ediyoruz.